Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün de Dino firarda arkadaşlar. Mahallemizde iki gündür kızan sürüsü vardı. Buralarda gördüm birkaç kez. E, dün gece çok ses geldi. Bizim oradan geçmişler. Oradan da e, Dino maalesef e, koparıp kaçtı tasmayı. Şimdi kızanın peşinde. E, onu aramaya gideceğiz. İnşallah yakalayabiliriz arkadaşlar. Kızanda da bayağı kalabalık bir sürüymüş. Gördüm. Uzaktan gördüm ama çok uzaktı. Şu yukarı doğru gittiler. Şimdi ben de peşlerinden gideceğim. E, bu yavru da biliyorsunuz amcamgilin. Biz getirmiştik Tunceli'den. Çok güzel, mükemmel bir dişi. Babası falan da orijinal kangaldı gerçekten. Bayağı büyüdü. E, bu da çok soruluyordu ne oldu diye. Bu da buralarda böyle büyümeye devam ediyor. Fıstık fıstık. Bu da lesi dişimiz. Lesisi de burada arkadaşlar. Bu arada lesi dişinin de kızanı yakın arkadaşlar. Kızan belirtileri var ama tam değil ama belirtileri var. Yakın. Kızım. Lesi. Aferin benim kızıma. Boncuk. Boncuk. Lan. İşkayetçi seni. Maşallah bayağı büyüdü arkadaşlar. Çok güzel bir köpek olacak bu. Çok güzel bir dişi. Çok da sert. Özellikle Lesi'nin şu anda yavruları olmadığı için bunu çok güzel eğitiyor, öğretiyor. Sürekli yanında. Kızım. Pişt, pişt. Şimdi inşallah DİNO'yu bulabiliriz. Yani tam böyle her şey yolunda derken çok da güzel biliyorsunuz yeni bir kangal getirdim. E, Dino'nun böyle kaçması iyi olmadı. Şimdi kızanda olduğu için biraz zor olacak. Yani inşallah ben çağırınca veya görünce gelir. Ama tahminim beni görünce kaçacağını düşünüyorum. Yani kaçması şöyle, dişi, kızan dişi beni tanımadığı için muhtemelen kaçacak. Diğer köpekler kaçacak. Dino da inşallah kaçmaz. İnşallah yakalayabiliriz. Şimdi ben Dino'nun doğru, peşine doğru koşacağım. Kızan sürüsü en son şu yukarı dağ tarafında görmüş arkadaşlar. Ben de oraya doğru çıkacağım. E, oradan devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bayağı yoruldum ama kızan sürüsünü buldum. Bakın tam şuradalar. Dino da işlerinde, kancığın hemen arkasında. bir, iki, üçüncü köpek arkadaşlar bakın. Ama bayağı uzaklar. Ben yaklaştıkça e, dişi kaçıyor. Onlar da peşine. E, Dino'ya o kadar bağırmama rağmen dönüp bakıyor ama gelmiyor arkadaşlar. Onu yakalamam lazım. Çünkü gördüğünüz gibi bir sürü köpek var. Tam olarak sayamıyorum ama en az on taneye yakın köpek var arkadaşlar. E, boğuşurlarsa kötü olur. Dino da yara alabilir. Ya aksilik işte.
Yani kızan sürüsü dediğim gibi bizim mahalleye geçmiş arkadaşlar. Oradan geçerken Dino da muhtemelen gördü. Ve sıyırıp tasmayı koparıp kaçmış. Dünden beri onu arıyorum. Kızan sürüsünün peşindeydim. Ta dün oldu bu olay arkadaşlar. Ama yakalayamıyorum arkadaşlar. Yani çünkü dişi köpek kaçıyor. Ürkek bir hayvan. E, Dino da dişi kızanda olduğu için arkadaşlar peşinden koşuyor. Şu tepenin arkasına doğru gittiler ama tekrar yakalamayı deneyeceğim. Bir de bir sürü köpek var arkadaşlar. Çok fazla. Yani boğuşurlarsa çok kötü sonuçlar olabilir. Çünkü böyle kızan sürülerinde büyük ciddi yaralanmalar oluyor. Köpekler çok fazla olduğu için alta düşenin altta kalana hepsi birden biniyorlar ve köpeği çok kötü boğabilirler. İnşallah Dino'nun başına böyle bir şey gelmez. Ama gördüğüm kadarıyla bakın oradalar arkadaşlar. Kızanın başını almış Dino. Kancanın hemen arkasında duruyor dişi köpeğin. Bakın. Şöyle biraz daha yaklaştırayım. Bakın arkadaşlar. Dişinin hemen arkasındaki. Allah nasıl yakalayacağım ben de şaşırdım açıkçası. Yani on taneye yakın köpek var. Bana da saldırma ihtimalleri var. Köyün de dışına doğru çıktık. Bakın arkadaşlar bayağı uzaklaştık köyden. Olamaz böyle bir şanssızlık ya. Yani bu kadar olur ancak. Bakın tam şurada arkadaşlar. Dino'yu gördünüz değil mi? Bakın ha, tam kaybolan Dino. Ha, tepeye çıktı şimdi. Dino! Gel oğlum gel. Dino! Dino! Bir de havlıyorlar, görüyorsunuz değil mi? Başka bir şey mi gördüler orada? Koşuyorlar ama. Yani böyle koşmakla yakalanacak gibi değil arkadaşlar. Çünkü e, dişi kaçıyor adam da dediğim gibi. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Ya şimdi işin kötü tarafı e, bu ara kurtlar da çok fazla var. Bakın şu tarafa doğru gidiyor şimdi. Çok da fazla kurt var. Ondan da korkuyorum. Gerçi bu köpek sürüsü kalabalık. Kolay kolay kurt yanaşmaz bunlara ama. Yani Dino sonuçta biraz da yaşlı, ondan da çekiniyorum. Köpekler boğarsa sorun olur. Çünkü yaşlı bir hayvan. Yani Dino gibi bir köpeği de kaybetmek istemeyiz arkadaşlar. Yani gerçekten muhteşem bir kangal. Çok da güçlü. Üstünlüğünü köpeklere bile göstermiş arkadaşlar. Çünkü kızan sürüsünde dişi alabilen en güçlü olandır. En cesur olandır. Dino da dişiyi almaya başarmış. Bakın dişinin hemen arkasında arkadaşlar. Şöyle biraz daha yakınlaştırayım. Yakınlaştığım görüntü bozuyor ama. Bakın arkadaşlar dişinin hemen arkasında.
Nasıl yapabilirim bilmiyorum arkadaşlar. Çok şaşkınım. Bana dönme ihtimalleri de yüksek. Yani birden e, hepsi bir, bir yani Dino bana gelmez ama dişi falan bana saldırsa dönse e, diğer bütün köpekler de bana dönüp saldırabilir. E, korumasızım da elimde bir şey de yok. Elime en azından bir şey alsaydım yani daha iyi olurdu ama tabii ki biraz tedbirsiz davrandık. Aslında köpeklerden de bırakmayı düşündüm. E, ateşi falan bırakayım dedim ama o da kızana gider ve bir de e, Dino da üstünlük sağlamış ki kızan sürüsüne. Dino için de büyük sıkıntı olabilirdi. Birbirine de dalabilirler çünkü kızan süresinde, eşleşme döneminde köpekler e, çok agresif olur. Dişiyi kaptırmamak için her şeyi yaparlar birbirine. Uf, maalesef yakalayamadık arkadaşlar. Yani çok koştum peşlerine ama olmuyor. Yapılacak tek bir şey var. Bekleyeceğiz. Yani dişinin kızanı fazla sürer, yani onu bekleyelim diyeceğim. Yani en az dört beş gün, bir hafta, on gün sürebiliyor. Ancak kızan biterse Dino geri gelebilir. Yani normalde Dino benim sesimi duydu mu koşar gelir dediğim gibi arkadaşlar ama bakın bir tane şurada görünüyor. Herhalde buradalar mı? Ama işte evet, bakın oradalar. Dino gel oğlum gel. Dino gel. Dino gel oğlum gel. Gel. Bakın arkadaşlar. Dişi gidince hemen o da başlıyor gitmeye peşine. Dino gel oğlum gel. Bak bak bu da bana oluyor. Gel oğlum gel. Dino. Ulo ulo ulo. Bak bak şu fıdıla bak, o da bana saldırmaya çalışıyor. Ne lan? Fıdıl seni. Yok arkadaşlar maalesef böyle olmayacak. Gördüğünüz gibi ben gittikçe onlar da uzaklaşıyor. Bu şekilde yakalamam imkansız. Hava da çok soğuk. Yani mecburen bekleyeceğiz. Ne lan? Tut lan. Tut lan. Şuna bak lan. Tut. Yavru ama cesur bir köpekmiş. Hıt. Yani bu kadar yakınken yakalayamamak çok kötü oldu ama dediğim gibi arkadaşlar yapacak çok bir şeyim yok. Bir de birden bana saldırırlarsa tehlikeye girebilirim. Mecburen bekleyeceğiz inşallah. Yakalayabiliriz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Böyle size bunu paylaşmak istedim. Ama Dino bizi çok yoracak ya galiba. Biraz daha uğraşacağız. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.